Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere Bambaşka Biri dizisinin 16 bölüm 1 fragman analizini sizlere paylaşacağım. 16 bölüm Bambaşka Biri'nin final bölümü olacaktır ve yılbaşından sonraki ikinci haftada yayınlanacaktır. 15 bölüm ise 6 Ocak günü yayınlanacaktır. Final bölümünde Leyla intikam almak isteyebilir, zaman atlaması olabilir. Dizinin sonunun mutsuz sonla biteceğini düşünüyorum. Kenan amcası tarafından öldürülmeye çalışılacaktır. Kenan'ın ölme tehlikesinin olduğunu da düşünüyorum. Bence iki yabancı olacaklar. Leyla artık kendi hayatına, mesleğine devam edecektir. Bittiği için üzüldük, umarım güzel bir final olur ama senarist genelde mutlu sonları yazmayı sevmeyen bir senarist, bakalım nasıl bir son olacak. Oyuncular birbiriyle veda ettiler ve pasta kestiler. Evet arkadaşlar, benim düşüncelerim böyle, siz neler düşünüyorsunuz yorumlara yazın lütfen. Videoları kaçırmamak ve anında haberdar olmak için abone olup bildirimleri mutlaka açın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.